Evet, Cumhuriyetimizin 100. yılını Faroz Mahallesi, Trabzon Faroz mevkiinde kutlamaya gelen kalabalıkla birlikteyiz. Çok coşkulu bir şekilde Cumhuriyetimizi kutlayacağız inşallah. Sen geçerken çek yine. Trabzon'un kalbi Faroz'dan Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamak için şu anda kayıklarla beraber açılıyoruz. Aman aman aman. Şurada demir var bak ortada. Dur demir. Evet, kayıklar hareket ediyor. Faroz Mahallesi'nde coşkulu bir şekilde Trabzonspor şampiyonluk kutlamalarını yaptığı bu Faroz Mahallesi bugün Cumhuriyetimizin 100. yılında kutlamalara yine ev sahipliği yapıyor. Trabzon'un coşkulu bir şekilde kayıklar hiç yerinde durmuyor. Hareket halinde. Türkiye Cumhuriyeti tarihin kilidini açan, 100 yıl önce tarihin kilidini açan aziz hatıralarıyla Gazi Mustafa Kemal Paşa ve kıymetli şehitlerimiz işte bu günleri bizlere bıraktı. Evet, dev Türk bayrağıyla Omega 61'i görüyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti 100. yılını işte böyle Karadeniz'de şahlanarak dev Türk bayrağıyla birlikte sahil güvenliğimiz de orada, halkımız da burada, hep birlikte kutluyoruz. Karadeniz'den Akdeniz'e verilen bir mesaj, Türkiye'ye verilen bir mesaj, dünyaya verilen bir mesaj. Türk milletinin doğuşu ve bugün 100. yıl doğum günü, Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum tarihinde hep birlikte halkımızla sağı yok, solu yok, ilerisi ve gerisi yok. Hep birlikte bu coşkuya ortak oluyoruz. Çünkü biz buyuz. Çünkü biz bu milletin evlatları hep birlikte Çanakkale'de savaştı. Bu kutlamaları sağ salim.
Cumhuriyet'in 100. yılında
Aman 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 aman.
Cumhuriyeti kutlamaya çalışıyoruz. Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet. Kahrolsun faşizm.
Evet. Al bayrağımız. Türk bayrağı. Türk bayrağı yollarda. Akın akın düşmana akar gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında bu meşakkatli yolda kim bir tuğla örmüşse Türkiye Cumhuriyeti'nin yollarına, kim emek vermişse, kim kalben hizmet etmişse, bu halkın bir parçası olarak ihanet etmemişse, gönlü bu halkla, gönlü bu milletle beraber atmışsa, hepsine şükranlarımızı sunuyoruz. Bu milletin bir parçası olan tüm ferdi bizim başımızın tacı, gönlümüzün ilacıdır. İşte Karadeniz.
Farozcu balığı, Faroz barınaklarına teşekkür ediyorum.
Bugün Karadeniz bize fırtınayı sunmadı. Çünkü bugün bayram olduğunu Karadeniz'de bize gösterdi.
Evet, açık denizlere doğru yol alıyoruz.
Burada hiçbir şey olmaz.
Tüm Türkiye izlesin diye Trabzon'un kalbi Faroz'dayız. Evet, kameralarımız da var. Aynı şekilde Can Medya kameraları da çekim halinde şu anda devam ediyoruz çekimlere. Evet, Türkiye Cumhuriyeti. Bakın 8-10 yaşlarında bir çocuk Türk bayrağını eline almış. Dimdik bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti gibi yoluna devam ediyor. Bu millet asla eğilmez. Türkiye Cumhuriyeti asla yıkılmaz. Bu gidişle herhalde Rusya'ya varacağız değil mi? Rusya'yı işgal eder miyiz?
Akşam yemeğini Rusya'da.
Akşam yemeğine Rusya'dayız. Amerika'ya ulaşacak bir deniz yolumuz olmadığı için buradan ancak Ukrayna'yı kurtarırız herhalde şefim.
Çocuğa nazar et yani düşecek.
<laughs>
Hangi TV?
Can Medya.
Can Medya.
Hı-hı.
Can mı can mı?
Cam.
Can.
YouTube. Evet, dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. Aman aman yavrucuğum. Dikkat edin.
Lebibe nasıl değil mi? Kocası nasıl?
Aman aman aman. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında duygu ve düşüncelerinizi alalım. Burada Faroz'dayız. Trabzon'un herhalde en coşkulu yeri.
Evet.
Kutlamaların en yoğun olduğu yer burası. Ne düşünüyorsunuz Sayın Muhtarım? Buranın muhtarı olarak aynı zamanda.
Türkiye dediğiniz zaman Trabzon. Trabzon dendi mi Faroz Mahallesi akla gelir. Tabii öncelikle 100. yılımız kutlu olsun. Nice yüzyıllara ilelebete doğru bu Türkiye var olacaktır. İnşallah bugünleri gelecek olan nesiller de yüzyıllarca görecektir.
Ne mutlu bize Mustafa Kemal Atatürk bu günleri ileriden görüp 29 Ekim'de yani 30'unda tahmin ediyorum Montreux Mütarekesi vardı. O anlaşmanın önüne çekerek Cumhuriyet Bayramı ilan etmişti bir gün öncesinden. Çok önemlidir. Bu günleri askeri ve siyasi lider Mustafa Kemal Atatürk bu günleri görerek işte bu günleri bize ulaştırdı. Diğer devlet büyüklerimiz de Allah rahmet eylesin şehitlerimize. Şimdi Faroz Mahallesi bu etkinliklerin her zaman öncüsü olmuştur. Yani bunda olduğu gibi şampiyonluk kutlamalarında da biliyorsunuz Trabzonspor şampiyon olduğu zaman da biz bütün mahalleyi, merdivenleri, sokakları bordo maviye boyattık. Güzel bir etkinlik. Tabii ki burada kooperatif başkanımız Mehmet Bey öncülük etti sağ olsun. Bu halkımıza coşkulu bir şekilde bunu kutlattırıyoruz. Gelenlere de Allah razı olsun. Coşkulu bir şekilde bayraklarından beraber çocuklarımız kutlamayı nasıl kutlandığını, ne güzel bir ortamda olduğunu Faroz Mahallesi'nde öğrenmiş oluyorlar. İnşallah gelecek senelerde de bunu daha coşkulu bir şekilde kutlayacağızdır. Bütün Trabzon halkını böyle etkinliklerde Faroz'u bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Muhtarım.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Yayınınızdan dolayı da size teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Ya mutluyuz. Atatürk'e borçluyuz her şeyi. Bize böyle güzel bir ülke bıraktığı için Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamaktan çok mutluyuz. İnşallah çocuklarımız da, gelecek nesiller de bunu böyle yüzyıllara taşırlar güzel bir şekilde. Yani yaşasın Cumhuriyet <laughs> diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle paylaştığınız için. Bize okumak istediğin bir şiir, bir şey olur mu?
Aslında var da unuttum şu an.
Aklına getirme şansın var mı?
Bilmem abi. Bugün benim doğum günüm.
Öyle mi?
Aynen.
Evet. İsmi de Çağan Ata.
İsim neydi?
Çağan Ata.
Sağan Ata.
Aynen abi.
29 Ekim.
2009.
Tamam, sizin bugün doğum gününüz.
Aynen abi.
Aynı zamanda Cumhuriyetimizin doğum günü. Buradan ne mesaj vermek istersin? Doğum günü kutlu olsun bu arada.
Sağ olun. Teşekkürler yani. Cumhuriyet güzel. Devletimizin 100. yılı. Güzel yani. Kutluyoruz böyle.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu lideri kimdir?
Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk.
Tamam. Ona buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Kendisini çok seviyoruz. Kalbimizde yaşıyor.
Teşekkür ediyoruz. Çağan Ata.
Çağan Ata.
Sana da doğum günü kutlu olsun diyoruz.
Sağ olun abi.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Efendim merhaba, isim neydi?
Adım Melih.
Melih.
Evet.
Melih amca, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl kutlamalarındasınız burada. Bu atmosferi yaşıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'ne ilgili bir mesaj vermek istiyor musunuz buradan?
Diliyorum ki nice yüzyılları, nice bin yılları, nice on bin yılları yaşayalım. Bu bayram öncelikle Türk halkının, ondan sonra vatan ve özgürlük ateşinden yanan binlerce, milyonlarca insanın, 15 milyondan başlayan bu yol şimdilik 85 milyondan devam ediyor. Diğer Türkiye Cumhuriyetlerle beraber 100 milyonlarca olduk. Çığ gibi büyüyeceğiz özümüzle, azmimizle hep beraber. Bu gençlere bu bayram kutlu olsun. Biz çok bayramlar yaşadık. Bu gençler yaşasınlar. Bu ülkenin kurucusunu, silah arkadaşlarını, şehitlerini bu ülkeye bedenlerinden parça veren gazileri unutmasınlar. Beraber yaşasınlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Çok, çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kutlamalarındasın. 100. yıl kutlamaları. Ne düşünüyoruz?
Yani abi mutluyuz. Atatürk'ün bize bırakabileceği en iyi hediyelerden birisi yani. Bizim için savaştılar, bizim için yaptılar, ettiler, eylediler. Bize bırakabilecekleri en iyi hediyeyi götürüyoruz bize, kutlamalarını yapacağız işte.
İsim neydi?
Doruk abi.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi.
Şimdi Atatürk bizim için, herkes bazen öldü diyor ama bizim için Cumhuriyet, Atatürk hiç kimse ölmemiştir birincisi. İkincisi Atatürk hep kalbimizdedir. Onun için her şeyi yapabiliriz. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de senin düşüncelerine katılıyoruz. Seni ve Türkiye Cumhuriyeti'nin güzel evlatlarını çok seviyoruz. İnşallah sizlere güzel bir Türkiye bırakmayı düşünüyoruz bize. Tamam, teşekkür ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl kutlamalarındayız. Ne düşünüyoruz bu atmosfer?
İşte atmosfer, Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti, büyük liderimiz böyle büyük bir devlet bize armağan ettiği için Atatürk'e ve silah arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Nurlar içinde yatsınlar. Bize çok değerli bir vatan, ülke bıraktılar. Biz de bunları çocuklarımıza bırakıp devamını sağlamayı için uğraşıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılına girdik. Şu an tam denizin ortasındayız. Karadeniz'in ortasında. Ne düşünüyoruz Türkiye Cumhuriyetimizin kuruluşuyla ilgili?
100. Yılı kutladığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. İnşallah gelecek nesiller de bizden sonra gelecek olan da daha nice yüzyılları kutlar. Ama bu gençlikten ümitliyiz. Ülkemizi hiçbir güç yıkamayacak.
Teşekkür ediyoruz.